alıştırmalar. Birinci hal. Ö, B, T, S, C, H, X, D, Z, R, Z, S, Ş

a e, b T, c g h i d, d R, Z, c, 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 c. Re, li, fi, li, ki, li, mi, ni, wi, hi, yi Üçüncü hal. U, bu, tu, su. どう mm uh -huh.